Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz on beş Temmuz hainlerin ülkemize yaptıkları zararı hiçbir ülke yapmadı. Kendi içimizde yetişen hainler Türkiye'yi bölmek, parçalamak istediler. Ama bu emellerine ulaşamadılar. İnşallah bundan sonra da ulaşamayacaklar. Bu FETÖ denen bela halen devam ediyor ülkemizde. Bunlara dikkatli olmamız lazım. Dikkatli davranmamız lazım. Hiçbir zaman Türkiye'mizi kimse o, o şekilde bu şekilde bölemeyecekler inşallah. Bundan sonra da böldürmeyeceğiz. Tabii on beş Temmuz'da birçok kardeşlerimiz de zarara uğradı. Günahsız, suçsuz olan kardeşlerimiz de var. Onlara da Allah'tan sabır diliyoruz. Ama bunların başlarını ezmek lazım. Susuz kardeşlerimizin de Allah yar ve yardımcıları olsun. on beş Temmuz'da darbe yapan şerefsizleri şiddetle kınıyoruz.